İyi akşamlar. Adana'dan selamlar. Arkadaşlar aracımız yetmiş yedi model Şahin. Bu araçta daha önceden yapılmış bir ses sistemi vardı. Abimiz bizi görmüş. Şimdi arkadaşlar bu iki, iki akümüz var. Bu aküden bağaca amfimize tesisat gidiyor. Şimdi kapı çalışmaları daha önce yapılmış. Maliyet yükselmesin diye biz buna girmedik. Şimdi arkadaşlar burada özellikle dikkat ettiğim, şimdi arabada merkezi kilit var. Cam otomatiği var. Kaldır indir. Ee, şimdi ben buradan amfiden gelen kablo herhangi bir şekilde burada ezilme yapmış olsa abimizin üç bin beş yüz üç bin yedi yüz lira aralığında aldığı amfinin çıkışları yanar diye ben dedim otomatik camdan ayıkmadığım için buraya müdahale etmiyorum. Kendim dedim kabloyu dıştan götüreceğim, saygı duyarım dedi. Ya bu araç bize ait, yani biz bunu da yapmak isteriz ama şimdi arkadaşlar ben bunu hangisi hangisi bilmiyorum. Biz cam otomatiğinin kablosunu değiştirik. Cam otomatiği camı açmaya kalkar, bağcı açılır. Camı merkezi kilide basar, ön motor kapı da açılır, karışır. Biz onu anlamadığımızdan oraya müdahale etmiyoruz ama en azından amfiyi korumam amaçlı hem de buradaki kalabalığı biraz azaltayım diye kabloyu dıştan götüreceğim. Abimizin özellikle zaten gri alaşım merakı var. Midrançların kapakları dahi e, krom kaplama yapılacak. Metal kapak verdim, kaplattıracak. Tesisatımız arkadaşlar bu şekilde. Komple çorap. Şimdi arkadaşlar cam altında panzot var. Amfimiz midrançların altındaydı. Yani bu amfi bu şekilde yapılmıştı. Bir arkadaşımız yapmış. Eline sağlık. Biz bunu depo üzerine buraya, ama burada bir şey dikkat çekeceğim. Ee, arkadaşlar şimdi özellikle depo ile L P G tanka aynı renk olduğu için güzel bir görüntü var. Arka tamponumuz da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bu amfiye yer yapacağım ama bu deponun görselini tamamen kapatmayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Amfimiz orada duracak. Bu şekilde çalışmamız var. Şimdi abimiz bu aracı özenle yaptırmış. Buradaki panzot arkadaşlar, ben bunu sökeceğim ama panzotu yeniden yapmayacağım. Çünkü ön ceplik panzot desek abimize bayağı bir maliyet. Orasını ben yapmadım ama değişiklik yapacağız. Böyle bir aracımız arkadaşlar. Mini Android takacağım. YouTube, Google hepsine girebilecek. Yani burada mini mini ekran daha önce videolarımda görmüşsünüzdür. Bu şekilde bir çalışmamız. Bu araç bizde üç dört gün kalacak. Di- diğer gelen müşterilerimize de bakacağız. Bunu da yapacağız arkadaşlar. Paylaşırım zamanla. Adana'dan selam olsun.